Şekle göre araç sürücüsünün hangisini yapması yasaktır? Araç sürücüsünü inceleyelim. Evet, burada levhalara inceliyoruz. Bu tür sorularda aklımıza hemen levhalar gelsin. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yazıyor. Hocam benzer sorular çıkıyor ya da çıkmıyor diye. Arkadaşlar bakın biz burada soru çözüyoruz. Evet. Fakat soru çözerken ne yapıyoruz? Konu anlatıyoruz. Dikkatle dinlerseniz sadece soruya odaklamayın kendinizi. Evet, belki bu sorunun aynısı çıkmayabilir ama ben bu soruyla ilgili konu anlatacağım şimdi. Konuyu anlarsanız farklı soru çıksa da yaparsınız. Sorun şu ki bazı arkadaşlarınız aynı soru çıkar diye sadece sorulara odaklanıyor. Sorulara dikkat ediyor. Öyle olunca da aynı soru çıkmıyor. Hocam çıkmadı. E ben size söyledim. Konuları dinleyin. Şimdi mesela ben her soruyu çözüyorum. Sorudan sonra konu anlatıyorum. Önemli olan konular. Tabi aynı sorular da çıkıyor zaman zaman. Ben de sınava gidiyorum arkadaşlar. Biliyorum çıkıp çıkmadığını. Sürekli öğrencilerimden dönüt alıyorum. Yani onun için dikkat etmenizde fayda var. Hem sorulara hem konulara. Şimdi levhaları inceliyorduk. Bura ne? Girişi olmayan yol. O zaman bak burada oklar var. Buraya araç giremez. Bu araç sağa ve sola dönecek. Ya bu tarafa dönecek ya bu tarafa dönecek. Karşıya geçemez. Neden? Şu levhadan anlıyoruz bunu. Bir de şurada zaten sağa ve dönüş var. İleri ok yok. O zaman doğru cevabımız nedir? Hangisini yapması yasaktır diyor. Bakalım sola dönüş yapması yasak mı? Hayır. Okumuz izin vermiş buna. Sağa dönüşe izin vermiş. Aynı yöne seyretmesi, yani böyle devam etmesi doğru mu? Hayır. İşte yasak olan bu. Doğru cevap C seçeneği. Hızını azaltması da doğru bir davranıştır. Burada arkadaşlar yanlış olan C seçeneği, aynı yöne seyredemez. Çünkü burası giriş olmayan yol. Tek yön burası. Şu levhadan anlıyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Motorda yağlama sisteminin amacı hangisidir? Yakıt tüketimini arttırmak, motorun erken ısınmasını sağlamak, debriyaj balatasının aşınmasını önlemek, sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak. Arkadaşlar aracın içerisine koyduğumuz yağ, ad üstünde yağ. Yağı biz evlerde bile olsa e, kapılara ve benzeri yerlere sürüyoruz bazen. Niye yapıyoruz bunu? Sürtünmeyi azaltmak, gıcırtıyı azaltmak. Araçtaki parçalar birbirine sürtünürse ömrü kısalır. Aşınır çünkü ondan dolayı ömrü kısalır. Dolayısıyla doğru cevap C. Yakıt yağlama sisteminin temel amacı budur. Fakat birkaç amacı daha var arkadaşlar. Ondan kısaca bahsedelim. Sınavda karşımıza gelebilecek başka neler var? Şurada hemen. Arkadaşlar yağ sistemi sürtünen yüzeylerin aşınmasını önler bak. Motorun içinde çalışan parçalar temizler. Sürtünmeyi azaltır. Aşınmayı önler. Pislikleri temizler. Aracın soğumasına yardımcı olur. Filtremiz neydir? Yağ filtresi budur.
Bir de arkadaşlar şu çubuğumuzun ismi ne? Yağ seviyesi çubuğu, yağ çubuğu. Motor seviyesini kontrol etmeye yarayan çubuk. Arkadaşlar yağ çubuğu özel işareti var. Bak burada iki tane. Buna göre kontrol edeceksiniz. Bu da gösterge lambası, yağ lambası gösterge işaretleri içerisinde. Yine bunu da unutmayın. Bunların hepsi sınavda çıkıyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Bakın burada üç dört tane sınav sorusu verdim. Birinden biri size denk gelebilir. Videoları beğenmeyi unutmayın sizden ricam. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kazazedeye Hemlik manevrası uygulanır? Kan şekeri düştüğünde, tam tıkanma yaşandığında, kanaması olduğunda, kalbi durduğunda. Hemlik. Unutmayın arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Tam tıkanma yaşandığında. Yani ad üstün Hemlik yabancı bir kelime. Bunun amacı nedir? Yabancı cismi çıkartmak. Zaten televizyonda filan da sık sık karşılaşırsınız. Şimdi bu hemlikle tam tıkanma bir de kısmi tıkanma iki şekilde çıkıyor arkadaşlar bu hemlik manevrası sorusu. Şurada bahsedelim. Hemlik tıkanma. Yani bir diğer ismi tam tıkanmadır arkadaşlar. Bu tür durumda bakın arkadaşlar. Kişi nefes alamaz. Sınav sorusu. Acı çeker, elini boynuna götürür. Konuşamaz. Rengi morarmıştır. Bu kişiye hemlik manevrası uygulanır. Aşamalar da şudur. Bakın burada elini boynuna götürüyor. Hemen elini yumruk yapıp buraya koyuyor. Sonra da arkadan bastırıyor. üç aşama. Şu da yine hemlik manevrasının bir diğer görseli. Şurada aşamaları var arkadaşlar. İşte şu mesela şu, şu yine şu, şu. üç tane dört tane aşaması var. Bunlar da soruyorlar. Arkadaşlar bir de hemlik manevrası adı üstünde tam tıkanma. Bir diğer tıkanmamız neydi? Kısmi tıkanma. Burada yazmıyor fakat ben söyleyeyim. Kısmi tıkanma nedir? E, kişinin soluk borusuna yabancı cisim kaçmıştır. Az biraz nefes alıyordur. Öksürebiliyordur. Kısık sesle de olsa konuşabiliyordur. Yani tam tıkanmamıştır. Zorla da olsa bir nefes alabiliyordur. Bu tür kişiye ne yapıyorduk biz? Dokunmuyoruz. Kendi öksürmeye teşvik ediyoruz kişiyi. Dokunmuyoruz, öksürmeye teşvik ediyoruz. Kısmi tıkanmada. Tam tıkanmada hiçbir şekilde nefes alamaz. Dolayısıyla hemlik manevrasını uyguluyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Yolun tek yönlü olduğunu, yolun iki taraftan daraldığını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, karşıdan gelene yol verme zorunluluğunu. Değerli arkadaşlar bu işaretimiz sık sık çıkar. Onun için fotoğrafını alın. İşaretimizin anlamı D seçeneğindeki ifadedir. Karşıdan gelene yol ver anlamını taşır bu levhamız. Unutmayın bu levhayı sık sık çıkıyor çünkü. Sonraki soru gelsin.
Aşağıdakilerden hangisinin motor çalışma suyu sıcaklığına ulaşmadan önce yapılması gereken uygun değildir? Yani araç kendi standart çalışma sıcaklığa ulaşmadan hangisinin yapılması uygun değil? Ani olarak gaz verilmesi, yan aynaların kontrol edilmesi, sol sinyal lambalarının yakılması, vitesi yumuşak bir şekilde yükseltilmesi. Doğru cevap A seçeneği arkadaşlar. Yeni nesil motorlarda bu çok önemli değil ama eski nesil, en azından eski nesil motorlarda motor belli bir süre çalışmadan, yani çalıştırır çalışmaz ani gaz vermeniz doğru değil. Cevap A seçeneği. Geçelim sonraki sorumuza. Verilenlerden hangileri delici göğüs yaralanmasında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? Bakalım. Yaşam bulguları ve yaranın durumunun değerlendirilmesi. Her türlü ilk yardımda var bu. iki. Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek verilmesi. Arkadaşlar bu tür yaralanmalarda ağızdan yiyecek içecek vermiyoruz. Sıvı vermiyoruz. üç. Göğse saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan etrafın temiz bir bezle desteklenerek sabitlenmesi. Bu da doğru. Doğru cevabımız ne? bir ve üç. Yani B seçeneği. Arkadaşlar şu önemli. Sıvı yiyecek içecek vermiyoruz ilk yardım sırasında. Hiçbir şekilde. Göğüste saplanmış, göğüs olur, ayak olur, bacak olur. Herhangi bir yerde bir yabancı cisim saplanmış, bıçak olur veya farklı bir metal olur. Öyle bir durumda asla asla kişiden çıkartmaya çalışmıyoruz. Unutmayın bakın. Yabancı cisimler çıkartmıyoruz. Çünkü çıkartırken bir kere de siz zarar verebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Mesela bir yere bir demir saplandığını düşünelim. Onu sabitliyoruz. Kıpırdamamasını sağlıyoruz. O şekilde hastaneye sevk ediyoruz. Unutmayalım. Geçelim sonraki sorumuza. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir ve iki numaralı taşıtlar ana yoldadır. üç ve dört numaralı taşıtlar tali yoldadır. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. bir, iki, üç, dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Şimdi şeklimize bir bakalım. Şeklimizde ne görüyoruz? Onu anlayalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar şeklimizde şunu görüyoruz. Bir yolumuz var. Yolumuzun şu kısmı ana yol olduğunu görüyoruz. Hocam nereden anladın ana yol? Şu levha arkadaşlar. Şuradaki küçük levha var ya, ana yol. Şu ters üçgen levhası ne? O da tali yol arkadaşlar. Yani şurası da tali yol. E nereden anladık? Tabii ki şu üçgen levhasıyla şu levhadan. Değerli arkadaşlar şimdi o levhaların bir anlamı var. Biri ana yolda olduğunuzu gösterir, biri tali yolda. Zaten şu üçgen levhamız yol ver levhasıdır. Dolayısıyla burası tali yol olduğunu anlarız biz. Ana yolumu, şimdi şu konuyu şurada hemen anlatayım basitçe, sonra cevabımıza dönelim. Şimdi tali yol neymiş? Bakın arkadaşlar daha iyi göresiniz diye. Büyüttük burada başka bir fotoğraftan. Tali yol daha Önemi az. Daha az trafiği olan, daha az işlek. Dolayısıyla şurası bak tali yol. Üçgenle göstermiş bulunuyorum ben burada zaten. Şey pardon, ok işaretiyle. Buraya T yazabiliriz. Buraya A yazabiliriz. Aşağı yukarı yukarıdaki sorudakine benzeyen bir yol burası. Ana yolda da bu levha olur. Bakın arkadaşlar işaretlediğim levha. Tali yolda da bu levha olur. Bu ters üçgen zaten yol ver anlamına gelen bir levhadır. Yani yol ver kime? Ana yoldan gidenlere yol ver diyor. Bu işarete bunun tabi burası olur bazen burası olmaz. Farklı ana yol levhaları var fakat temelde budur. Yani burası ana yol. Dolayısıyla burası da ana yol. Bu şekilde ana yol, tali yol ayrı, ayırt edebiliriz. Sorumuza dönelim şimdi. Şimdi bakalım hangileri ana yolda, hangileri tali yolda. üç dört tali yolda. üç ve dört numaralı tali yolda. Bu doğru. Yanlış olanı arıyoruz. bir ve iki numaralı ana yolda. Doğru mu? Doğru. Evet. üç ve dört numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. Bu dursun. Soru işareti. bir, iki, üç, dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Bu doğru mu? Doğru. İki yönlüden kasıt ne arkadaşlar? Bakın bir gidiş bir geliş olmak üzere iki yön var. Burada da yine bir gidiş bir geliş. O zaman bu da doğru. Doğru cevabımız nedir? Soru işareti koyduk. C seçeneği. Burası bölünmüş bir karayolu değildir. Bölünmüş karayolu dediğimizde aklımıza ne gelecek? Şimdi bölünmüş karayolundan da bahsedelim. Hemen Google'dan açtım arkadaşlar. Hazır bir tane şeyim yoktu burada, slaytım. Hemen bölünmüş yol dediğimizde ne de, neymiş mesela? Bir yöndeki yolu diğer taşıtlara bariyer ve çizgilerle belirli şekilde bariz bir bölünme olacak. Hemen şuradan fotoğraftan daha iyi anlarız. Bakın şu fotoğrafı açtığım zaman hemen Google'dan açtım. Bakın burası bölünmüş. Neden? Şu iki yol bak birbirine ayrıcı ile ayrılmış. Bu tür yollara da bölünmüş yol diyoruz. E peki burada bu yollarda bölünmüş yol mesela bir, iki, üç, dört numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru. Bölünmüş yol mu üç ve dördün arası? Hayır, burası bölünmüş yol değil. Normal bir iki yönlü yol. Cevabımız C seçeneği. Yanlış olan bu. Bu soruda anlamamız gereken şu. Ana yol, tali yol nedir ne değildir onu anlayacağız. Bakın ana yolda tali yol burası, ana yol burası. Levhamız bu, ana yolda bu levha bulunur. Eğer bu levhayı görürseniz ana yoldasınız. Bunu görürseniz tali yoldasınız. Doğal olarak da yol hakkı her zaman ana yoldaki araçlarda oluyor. Soruları bu şekilde çözerseniz iyi olur. Geçelim sonraki sorumuza. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Karterdeki yağ miktarını, depodaki yakıt miktarını, soğutma suyu sıcaklığını, radyatördeki su seviyesini. Değerli arkadaşlar, göstergemizi dikkatle incelediğimizde dikkatimizi çeken burada bir işaret var. Bir de burada işaret var. Arkadaşlar şu gördüğünüz üzere termometre ısıyla alakalı bir ifade. Hiç bilmiyormuşçasına anlatıyorum. Hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Şu derecede yine derece olduğunu, yani bir ısıyı gösteren bir şey bu.
Neymiş bu? Şıklara bakalım. Yağ miktarı olabilir mi? Hayır. Yakıt miktarı olabilir mi? Hayır. Yakıt miktarı olsa burada petrol işareti olacaktı. Soğutma suyu sıcaklığı. Evet, sıcaklık, derece. Radyatördeki su seviyesi de olamaz. Arkadaşlar yukarıda da dedim, bakın burada bir derece işareti var. Burada bir hararet işareti var. Bu hararet göstergesidir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Hararetimiz şu kırmızı seviyeye geldiği zaman aracı durdurmamız gerekiyor. Ya da bu ışık araç hareket halindeyken yanarsa hararet göstergesinin ışığı, aracı derhal durdurup kontağı kapatmamız gerekiyor. Bu hararetle ilgili çok çıkan hararet göstergelerini ben şurada toparladım. Bunun fotoğrafını mutlaka alın, telefonunuzda dursun. Arkadaşlar çok fazla gösterge işareti var. Fakat en çok çıkanları bunlar. Biraz bekleyin, fotoğrafını alın. Siz tek tek bakın, ben burada tek tek anlatmayayım şimdi, çok fazla zamanımızı alır. Bir de bununla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu gösterge işaretlerinden bu yağ ışığı, hararet ışığı, şarj ışığı yanarsa eğer araç hareket halindeyken aracı derhal durdurup kontağı kapatmamız gerekiyor. Bunlar önemlileri, en önemlileri. Tehlike olduğu anlamına geliyor.